Burcu Özberk ve Murat Boz'un paylaşacağı film Rüyanda Görürsün. Filmin hakkında bilgiler yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Film çekimlerinin Eylül ayında başlaması bekleniyor. Son olarak Aşk Mantık İntikam dizisiyle Esra karakteriyle izleyicinin gönlünü kazanmayı bildi Burcu Özberk. Bu sefer bir film haricinde dijital bir platform için Rüyanda Görürsün filmiyle setlere çıkmaya hazırlanıyor Burcu. Güneşin Kızları dizisinde dikkat çekmiş. Afili Aşk dizisinin hemen ardından Aşk Mantık İntikam dizisiyle Burcu Özberk bütün sevenlerinin karşısına bir uzun metrajlı film olarak, dizi olarak çıkmıştı. Bu sefer ilk defa bir film ile karşımızda olacak. Filmin ismi Rüyanda Görürsün filmi. Eylül ayında çekimlerinin başlaması bekliyor. Bildiğiniz gibi Murat Boz başka filmler de çekti. Bu 5. filmi olacak. Peki Burcu hakkında yeni projeler de, bilgiler de karşımıza gelmeye başladı. Yepyeni bir diziyle televizyon ekranlarında olacak Burcu. Burcu'nun başrol arkadaşı partneri Alp Navruz olacak. Dizinin bu sezon giriş yapması yaz mevsiminden sonra bekleniyor. Burcu Özberk ve Murat Boz'un paylaşacağı film Rüyanda Görürsün. Filmin hakkında bilgiler yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Film çekimlerinin Eylül ayında başlaması bekleniyor. Son olarak Aşk Mantık İntikam dizisiyle Esra karakteriyle izleyicinin gönlünü kazanmayı bildi Burcu Özberk. Bu sefer bir film haricinde dijital bir platform